Nereye gidelim? Ha?
Bu öbür yana gidiyor.
Hadi git.
Öbür yana.
Bunda zıplasana annem. Zıpla. Gel. Şuradan tırmanır mısın Erdem? Bak. Bak. Burada tırmanma yeri var. Bak. Ben seni video çekiyorum. Gel bak burada ne var Erdem? Kurbağa var bak. Gel. <laughs> Koş kurbağaya. Koş. Koş koş koş. Gördün mü? Bu da ne? Ha? Gözlerine bak. Çok güzel değil mi? Oradaki ne? Ayıcık mı? Bu da ayıcık. Şurada tünel varmış. Girmek ister misin? Bak tünel var orada. Gel bir bakalım gel. Gel. Gördün mü? Girelim mi? Hadi gir. Gir tünele. Gir hadi gir. Gir öbür taraftan çık. Gir gir. Gir annem. Baban öbür tarafa geçsin mi? Sen öbür tarafa geç. Baban geliyor bak gir. Gir gir gir. Git oradan çık. Tamam mı? Git git. Git baban orada git. Erdem. Gel. Gel gel. Gel bekliyorum seni. Erdem bu çok eğlenceliymiş. Değil mi? <laughs> Wow, çıktı. Gel başka neler varmış onlara da bakalım. Gel bu tarafa gel.
Ona bindireyim mi seni? Ha? Şuna binelim biz, sen gel. Şu boş bak, bu boş, gel. Sen bin, ben seni döndüreyim. Otur birine. Otur, yavaş döndüreceğim ben seni. Sen otur. Tamam mı? Yaslan arkana. Heh. Döndürüyorum.
Sonra
1, 2, 3. Wow, Erdem dönüyor. Erdem çok ağırmış bu ama. Zor döndürüyorum.
Mehdi. Hadi Arap'tan
İnecek misin? Gel. Atla. Gel, şurada neler varmış? Şu tarafa da gidelim. Tepeye çıkalım mı? Çık hadi. İstiyor musun?
İnin mi?
İstemiyor musun? Ha? Ama kayacaksın oradan. Bak. Kaymak istiyor musun buradan? Ha? Oradan geçelim. Buradan geç. İstemiyor musun? Ha? İstemiyor musun? O zaman buradan geri ineceğiz. Buradan mı ineceksin? Şuradan geri gidelim hadi gel. Bak şuradan geçebilirsin istiyorsan. Erdem. Gel buradan geçelim hadi. O zaman gel hadi inelim. Gel.
İnmeyeceğim. Buradan ineceğim.
İn o zaman. Bu ne? Geç bakayım. Neymiş o? Bu ne? İnek. İnekmiş bu. Güzel mi? Gel seninle zıplayalım mı bak? Zıplayalım mı? Şurada var o zıplardan. Ama çıkma çıkma. Çıkma ondan düşersin. Zıplayalım mı seninle? Ha? Gel hadi zıplama yerine gidelim şuraya. Bak orada zıplıyorlar.
Dur ben seni tutayım buradan. Tutayım mı? Hadi.
Ya ben
Kayarak in, kayarak in buradan. <laughs> Buradan tırmanacak mısın? Baban öbür tarafta. Öbür tarafta.
ne yaptım? Ne güzel. Baba. Baba.
Öbür tarafta anneciğim baban. Gemiye binmeye gidelim mi? Evet. Gidelim mi? Hadi gemiye binmeye gidiyoruz biz. Buradan mı çıkacaksın? Baban orada bak karşıda. Ha, burası yüksekmiş Erdem. Dikkat et bak burası yüksekmiş. Bak çok yüksek burası. Buradan in yavaşça. Kurbağanın yanına geldik Erdem. Evet. Kurbağa burada. <laughs> Çok güzel değil mi? Gözlerine bak. Maviş. Üstüne çıkacak mısın? Bak buna oturabilirsin burasına. Buraya. Çık istiyorsan çık. Buraya çıkabilirsin istiyorsan. Buraya çık. Sen şuraya oturtayım mı?
Ana bu ne, bu ne?
Onlar siz.
Bunlar nasıl değil, kimi?
<laughs> Ayıcı kemiği mi?
He?
<laughs> Kemik öyle mi?
Kimi?
Tutayım mı? Gel. Yavaş. Şuraya otur. Şuraya kafasına otur. Otur buraya. Otur. Ayaklarını aç. Ayaklarını aç. Şuraya şuraya. Şuraya otur. Annem oradan düşeceksin şimdi. Arkaya düşeceksin Erdem. <laughs> Ayağın sıkıştı. Şuraya arkaya otur. Ayaklarını aç. Aç ayaklarını öyle otur. Aç ayaklarını.
Güzel.
İncen mi? Tutayım mı? Atla hadi. Hadi gel gemiye binmeye gidelim. Oley. Hadi gidiyoruz.
Tırnaklı.
Tırnakları da var. Evet. Hadi gel babayı bulalım da gidelim artık. Hadi takip ederek gel onu. Sayılar var.
Bu çok güzelmiş. Ve en sonunda 20. Ha, dişlerine bak Erdem. Dişleri kocaman. <laughs> Çok büyükmüş. Dili de var. Evet. Çok güzelmiş bu. Orada sayılar var. Bak burada da sayılar var. Şurada. Bak orada. Bir daha yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, o 18'di. <laughs> Karıştı. Bu 18 o. Bir daha atla. 19. Bir daha atla. 20. Burası da kafası. Hadi gidiyoruz artık. Hadi gel. Gemiye binmeye gidiyoruz biz.